Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Mekrun ve dehaun. Mekr, hile, deha, kurnazlık. Yani Yahudiler Hz. İsa Aleyhisselam'ı öldürtmek için ne yaptılar? Hile ve kurnazlık yapıp onu öldürmeye teşebbüs ettiler. وَكَانَ كَلَامًا مَمْلُوءًا بِالْمَكْرِ وَالدَّهَاءِ. وَكَانَ كَلَامًا, Yahudiler öyle kelam ettiler, öyle konuştular. O konuşmaları baştan sona memluen doluydu bil mekri, hile ile ve dehai, kurnazlık ile. Yani hakimlerin karşısında İsa Aleyhisselam'ı, o Roma hakimlerin karşısında İsa Aleyhisselam'ı haksız çıkarmak istediler. Ve o konuşmaları mezbuhen boyalıydı, süslü püslüydü bis sabkati siyasiye. Siyasi, baştan sona siyasi kelimeler ve aldatmalardı. Ve kânû, onlar biliyorlardı ki Yahudiler, ya'rifûne ennel canibel dini, yani din tarafını la yusirul hukkâme ve la yuhicuhum. Yani hakimler o din tarafına pek karışmıyorlardı ve onları heyecanlandırmıyordu. Zaten demek ki anlaşılan o devlet, o hakimler o zaman Yahudilerin elinde değil. Bilakis Roma'nın elinde. Yahudiler ise o devlette yaşayan azınlıktı ve kendi aralarındaki İsa Aleyhisselam hani kendilerinden sayılır. O kendi arasındakini Roma İmparatorluğu'na şikayet ettiler. Yani bizim dinimizde böyle birisi çıkmış ve o bizim birliğimizi bozuyor. Devlete zarar veriyor. Fakat kâne min siyasetihim, yani o Roma siyasetlerinden, onların siyaset tavırlarından, anlayışlarındandı. En la yetehhalu fi umuril yahudi ed-diniye. O Roma İmparatorluğu Yahudilerin din işlerine karışmıyordu. Hani sadece gelip onu din konusunda şikayet etselerdi İsa Aleyhisselam'ı bir şey beceremeyeceklerini Yahudiler de biliyordu. وَلِذَٰلِكَ bundan dolayı Halatul kelame bis siyase, onlar konuşmalarına siyaseti de kattılar. Hani bu sadece bizimle ilgili değil, belki de dine, devlete, Roma devletine zararı olacak ve anarşist, terör gibi Allah muhafaza gösterip onu astırmak istediler. Muşkiletun, sorun. Ve kâne mine's-sa'bi, zordu en yetehakkakal hukkâmul ecânibu el müşrikûn hakikatel emr. Müşrik, yabancı, ecanip o hakimlerin bu işin gerçeğini, hakikatini bilmeleri zordu. Yani onlar müşriktiler. Onlar tek din inancı onlarda yoktu. Yani ne Musa Aleyhisselam'a karşı, İsa Aleyhisselam'dan önceki gelen peygamberlere karşı bir olumlu tarafları vardı, ne de İsa Aleyhisselam'a. Bundan dolayı o yabancı hakimler, müşrik hakimler bu işin gerçeğini, hakikatini, İsa Aleyhisselam'ın haklı mıdır, haksız mıdır bunu bilmeleri zordu. Ve ya'rifu agrâdel yehud ve onlar yine agrâdel yehud, Yahudilerin o maksatlarını bilmeleriyle zordu. O sebebi adaihim lil Mesih İsa, Mesih olan İsa Aleyhisselam'a düşmanlık etme sebeplerini bilmeleri de zordu. Ve kânû, çünkü hakimler idiler, fi şuğlin şâgilin an zâlike bil umûri idariyeti. Onlar idari işlere bakıyordu. Yani İsa Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam'ın ilsak olduğu o Yahudiler, onların o yani dinleri tamamıyla farklı, azınlık. Yani onlar öyle görüyorlardı ki İsa Aleyhisselam onlar için kendi aralarında olan bir sorundur. Bizi ilgilendirmez, devlet olarak, hakim olarak bizi bağlamaz ama dıştan baktıkları zaman da ne görüyorlardı? Bir sıkıntı var. وَلَكِنْ اِشْتَدَّ اِلْحَاحُ الْيَهُودِ Ama Yahudilerin ısrarı وَطَالَ تَرَدُّدُهُمْ اِلَيْهِمْ sürekli hakimlerin yanına, o zamanın padişahı, hakimleri, vezirlerin, askerlerin yanına gitmeleri, gelmeleri sürekli oldu. Sürekli ısrar ettiler. فَأَرَادُوا التَّخَلُّسَ مِنْ هَذِهِ الْقَدِيَّةِ Tamamıyla bu sorundan, bu İsa Aleyhisselam'ın meselesinden Yahudiler kurtulmak istiyordu. اَلَّتِي أَصْبَحَتْ حَدِيسَ الْبَلَدِ Öyle bir duruma getirmişlerdi ki şehrin konusu haline gelmişti. Şehrin konusu işte İsa Aleyhisselam'ın mahkemesi, onun o durumu, mahkeme sonucu öyle bir gündem oluşturdular. Maalesef şimdiki yapılan gündemler gibi, yani istedikleri zaman masum insanı öyle bir hale getiriyorlar ki şimdi bile mecbur kalınıyor. Delilsiz, aslı astarı tam anlaşılmayan dedikodu olan iftiralarla adam hapse bile girmek zorunda kalıyor. Seyyiduna el-Mesih fil mahkeme. Efendimiz Mesih İsa aleyhisselam mahkemede olay taşınıyor mahkeme. Ve kâne zâlike yevmul cumu'ati ba'del asri. Bu mahkeme cuma günü ba'del asr ikindinden sonra oluyor. Leylette sebt akşam cumartesi akşamına doğru. Malum yani cuma günü ikinden sonra akşam ezanı okununca artık cumartesi akşamı oluyor. وَكَانَ الْيَهُودُ لَا يَعْمَلُونَ شَيْئًا فِي يَوْمِ السَّبْتِ. Ve Yahudiler de onlar dini inançlarına göre cumartesi günü çalışmıyorlardı. Yani akşam ezanı okumakla beraber, akşam yani grup, güneş batmakla beraber onlar için tatil başlıyordu. وَكَانَ يَوْمَ عُطْلَةٍ Onlar için cumartesi tatil günüydü. وَكَفٍ عَنِ الْعَمَلِ Hiçbir işte çalışmazlardı. El çekerlerdi her işten. Yani hatta arabadan, elektronik eşyalardan hepsinden el çekiyorlar. Telefondan, televizyondan. Onların cumartesi günü böyle durumları var. Aslında Allah-u Teala Yahudilere de cuma gününü verdi. Onlar almadılar. Cumartesi aldılar. Hristiyanlara da cumayı verdi. Onlar almadılar. Pazarı aldılar. Yahudilerin o maksatlarını bilmeleriyle zordu. O sebebi adaihim lil Mesih İsa, Mesih olan İsa Aleyhisselam'a düşmanlık etme sebeplerini bilmeleri de zordu. Ve kânü çünkü hakimler idiler fi şuğlin şâgilin an zâlike bil umûri idariyeti. Onlar idari işlere bakıyordu. Yani İsa Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam'ın ilsak olduğu o Yahudiler, onların o yani dinleri tamamıyla farklı, azınlık. Yani onlar öyle görüyorlardı ki İsa Aleyhisselam onlar için kendi aralarında olan bir sorundur. Bizi ilgilendirmez, devlet olarak, hakim olarak bizi bağlamaz ama dıştan baktıkları zaman da ne görüyorlardı? Bir sıkıntı var. وَلَكِنْ اِشْتَدَّ اِلْحَاحُ الْيَهُودِ Ama Yahudilerin ısrarı, وَطَالَ تَرَدُّدُهُمْ اِلَيْهِمْ sürekli hakimlerin yanına o zamanın padişahı, hakimleri, vezirlerin, askerlerin yanına gitmeleri, gelmeleri sürekli oldu. Sürekli ısrar ettiler. فَأَرَادُوا التَّخَلُّسَ مِنْ هَذِهِ الْقَدِيَّةِ Tamamıyla bu sorundan, bu İsa Aleyhisselam'ın meselesinden Yahudiler kurtulmak istiyordu. اَلَّتِي أَصْبَحَتْ حَدِيسَ الْبَلَدِ öyle bir duruma getirmişlerdi ki şehrin konusu haline gelmişti. Şehrin konusu işte İsa Aleyhisselam'ın mahkemesi, onun o durumu, mahkeme sonucu öyle bir gündem oluşturdular. Maalesef şimdiki yapılan gündemler gibi, yani istedikleri zaman masum insanı öyle bir hale getiriyorlar ki şimdi bile mecbur kalınıyor. Delilsiz, aslı astarı tam anlaşılmayan dedikodu olan iftiralarla adam hapse bile girmek zorunda kalıyor. Seyyiduna el-Mesih fil mahkeme. Efendimiz Mesih İsa Aleyhisselam mahkemede olay taşınıyor mahkemeye. Ve kâne zâlike yevmul cumu'ati ba'del asri. Bu mahkeme cuma günü ba'del asr ikindinden sonra oluyor. Leylette sebt akşam cumartesi akşamına doğru. Malum yani cuma günü ikinden sonra akşam ezanı okununca artık cumartesi akşamı oluyor. وَكَانَ الْيَهُودُ لَا يَعْمَلُونَ شَيْئًا فِي يَوْمِ السَّبْتِ. Ve Yahudiler de onlar dini inançlarına göre cumartesi günü çalışmıyorlardı. Yani akşam ezanı okumakla beraber, akşam yani grup, güneş batmakla beraber onlar için tatil başlıyordu. وَكَانَ يَوْمَ عُطْلَةٍ onlar için cumartesi tatil günüydü. وَكَفٍ عَنِ الْعَمَلِ hiçbir işte çalışmazlardı. El çekerlerdi her işten. Yani hatta arabadan, elektronik eşyalardan hepsinden el çekiyorlar. Telefondan, televizyondan. Onların cumartesi günü böyle durumları var. Aslında Allah-u Teala Yahudilere de cuma gününü verdi. Onlar almadılar. Cumartesi aldılar. Hristiyanlara da cumayı verdi. Onlar almadılar. Pazarı aldılar. Müslümanlar cuma nasip oldu. Onlar kabul ettiler. Yani Allah-u Teala'nın takdiri cuma günü mübarek gün, onu kabul edenler, ona kıymet verenler Müslüman oldu. Allah-u Teala'nın benzetmesini hadis-i şerifte herhalde yapıyordu. Bir adam bir işçi tutuyor. İşçiye diyor ki bir günlük işim var. Sana bir günlük yevmiye vereceğim. Günlüğü diyelim ki 500 lira. Bu işimi yap diyor. Adam da tamam diyor. Sabahtan öğleye kadar çalışıyor. Ondan sonra işi bırakıyor gidiyor.
İş ortada kalıyor. Patron bu sefer bir adamı daha tutuyor. Diyor ki bak bu iş yarıya kadar yapıldı. Tabii adam işi de bırakıyor, parayı da almıyor. Hiç para almıyor. Diyor benden bu kadar diyor, para da istemiyorum. Tamamlamayacağım da çıkıp gidiyor. Patron diyor ki bu sefer bak işin yarısı neredeyse yapılmış. Akşama az kaldı. Sen akşama kadar bunu tamamla. Yine tam yomiye al. Yani yarım yomiye değil, tam yomiye vereceğim. O da ikindiye kadar çalışıyor. İkindileyin o da bırakıyor. Diyor para da istemiyorum. O tamamlamayacağım da. O da çekip gidiyor. İkindiden sonra iş yine kalıyor. Bu sefer patron üçüncü bir şahsı tutuyor. Diyor bak az kalmış. Ya şunu bitir, sana çift yomiye. Yani iki yomiye sana vereceğim. Yeter ki hem zaman da az kalmış bunu bitir. İşte birinciler Hristiyanlar oluyor. Sabahtan öğleye kadarlar. İkinciler Yahudiler oluyor. Üçüncüler de Müslümanlar oluyor. Yani kıyamete çok yakınız. Her bire 10. Her yaptığımız hayra 10 veriliyor. O da en azı 10 ve üzeri 700 ve üzerine çıkıyor. Ve kıyamete de az kaldı. Yani inşallah bunu başarıyla tamamlarsak Mevla sonumuzu hayırlar inşallah. Bugün okuduğum bir hadis-i şerif de vardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ümmeti, benim ümmetim ümmetun merhumetun, merhamete gark olmuş. Allah'ın rahmetine mazhar olmuş bir ümmettir. Yani diğer ümmetlerden farkı var. O da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in suyu hürmetine. Ümmetim ümmetun merhumetun, merhamete uğramış bir ümmettir. Leyse leha azabun fil ahire. Ümmetime ahirette azap yoktur. Bu da büyük bir müjdedir. Ümmetime ahirette azap yoktur. Azabuha fid dünya. Ümmetimin azabı dünyadadır. O da el fitenu, fitneler olacak. Ve zelazilu, depremler olacak. Vel katlu, böyle masum öldürenler olacak. Fitne fesatla kargaşa içinde masum insanlar ölecek. Ümmetimin azabı işte bunlardır. Mevlam sonumuzu hayırlasın inşallah. Evet. فَكَانُوا حَرِس۪ينَ كُلَّ الْحِرْسِ عَلَى أَنْ يَصْدُرَ الْحُكْمُ قَبْلَ أَنْ تَغْرُبَ الشَّمْسُ يَوْمَ الْجُمُعَةِ. فَكَانُوا Yahudiler idiler. Harisine hırslı. Kullal hırsı. Tüm hırslarıyla hırslanmışlardılar. Niçin? Ale en yezdurul hükmü. Hüküm karar çıksın İsa Aleyhisselam'ın asılmasıyla ilgili. Kable en teğrube şemsu yevmil cuma. Cuma günü akşam daha güneş batmadan.
Yani daha cumartesi olmadan İsa Aleyhisselam'ın asılmasını istiyorlar. Ve yesterihu min emril Mesih, İsa Aleyhisselam'ın durumundan, yani onun o meselesinden kurtulmak istiyorlardı. Öyle ki feyenâmu yatsınlar hâdi elbâl, akılları kalpleri rahat ve yuzbihu nâimil bâl, ve sabahı da böyle neşe içinde, huzur içinde sabahlasınlar. La yuz'icuhum şey'un, ve onları hiçbir şey rahatsız etmesin. Demek ki onların aklı, fikri, her şeyi İsa Aleyhisselam'ın orta kaldırmasıyla ilgiliydi. وَقَدْ ضَاقَ الْحَاكِمُ بِالْقَتِيَّةِ زَرْعًا, ve o davaya bakan hakim için de hem hakimi daralttılar o karar verme için, hem de وَلَيْسَتْ لَهُ فِيهَا رَغْبَةٌ, bu davada da hakimin herhangi bir rağbeti, bir arzu ve isteği yoktu. Bakmak istediği bir dava da değildi. وَلَا لِأُمَّتِهِ فِيهَا مَصْلَحَةٌ, hakimin bulunduğu Roma İmparatorluğu'nda bu İsa Aleyhisselam'ın ölüp ölmemesiyle ilgili herhangi bir maslahatı da yoktu. Yani o sanki bu adam bizden değil, ikinci bir sınıf muamelesi. Ölse de ölmese de çok da önemli değil. Ama ölmesini Yahudiler istiyor, o onların adamları istiyor. O fitneyi güya artık o kargaşayı kapatmak için İsa Aleyhisselam'ı asacaklardı. وَقَدْ احْتَشَدَ الْيَهُودِ, Yahudiler toplandılar. Kalabalık oluşturdular. لِسَمَّاعِ الْحُكْمِ, hakimin vereceği hükmü işitmek için. وَهُمْ بَيْنَ سَاحٍ وَهَاتِفٍ, bağırıp çağırmaya başlıyorlardı. وَمُتَنَدِّرٍ وَمُتَحَكِّمٍ, yani hakim vel hakim mutadayyikun ve vaktu kasir, hakim daralmış, vakit de kısalmıştı. Ve şemsu kad malet lil gurub, güneş batmak üzereydi, akşam ezanı okunmak üzereydi, yani akşam vakti girmek üzereydi. Feazdara hukm aleyhi bil katli salben, hakim azdara karar verdi. El hukme, hüküm bu şekilde karar gördü. Aleyhi, İsa Aleyhisselam'ın aleyhine bil katli, ölüm ile salben asılarak. Yani onu asarak İsa Aleyhisselam'ı öldüreceklerdi. Cezakumullahu hayran.